Hey sen, evet sana diyorum. Bu internete para ödüyorsan böyle güzel videolar ve fotoğraf görmen lazım. Şu an bu internete para ödediğimiz için ve yeni saçlarımız bak.
Çok güzel videolar ve fotoğraflar göreceğiz.
Berbere gittim arkadaşlar. Abi dedim saçıma biraz yaz tıraşı falan tarzı bir şey yap dedim, tamam mı? Adam geldi böyle kesti. Benim yapacak hiçbir şeyim yok. Evet çok kötü oldu. Hemen videomuza <laughs> geçelim. Bir de çikolata mutluluk verir derler. Çikolata benden daha mutsuz. Harbi lan, çikolatanın şu tipine bak şöyle kardeşim. Her zamanki halimize. At yarışı modern toplumlar için sosyal bir ihtiyaçtır. Atam böyle bir şey dedi mi lan? Ne zaman dedi bunu atam? O zaman atam dediyse haklıdır yani. Üstüne yorum yapılmaz asla. Biri şantiyeye ok atmış. Baret takmayı ihmal etmeyin kardeşim. Böyle bir şey kafana gelse baret mi kurtarır? Koyayım. Bu ne lan? Sevgi güçlüdür ama asla Gustav ağır kıta toplu kadar topu kadar değil. Ne alaka lan? Gustav ağır kıta topu, sen alışmışsın güneşli günlere. Ben gecenin dördü beşiyim. Lan ben bir ara bundan böyle çok küçükken görüyordum yani, hatırlıyorum böyle bir şey. Farklı aromalar falan var. Belki de bu videoyu izleyen çok çok kişi bunu bilmiyordur. Geçmemişimdir, öyle görüyordum sadece. Ya yeğenim Almanya çok kötü. Türkiye'de her şey çok güzel mesela. Mesela hmm, şey Malatya kayısı hiçbir yerde yok. Ya kusen Almanya gelme. Türkiye cennet kusen. R P nasıl arkadaşlar? Baba ben lezbiyenim. Ben de baba. Siktimin ailesi. <laughs> Siktimin ailesi. Siktimin ailesinde erkeklerden hoşlanan yok mu? Kardeşim biz bu internete para ödüyoruz. Bize iki bin on yedinin mimleri getirmeyin ya karşımıza. Kapıdayım, anahtarım yok. Kapıyı aç. Açamam. He yazık lan, kedi burada uyuyakalmış. Kalkamaz. Şaka mı bu? Aç şu kapıyı. Adam sebebini bulmuş. Ayağa kalkmamak için girdiği bahaneye bak. Kanka siz çıkın, ben evde müzik dinleyip tüm gün hiçbir şey yapmayacağım. İşte bütün gün bizim haller arkadaşlar. Her bokta böyle set post. Şanslı çöpçü. iki bin ikide on dokuz yaşındaki bir çöpçü piyangodan on beş milyon dolar kazandı. Hepsini uyuşturucuya, kumara, oynamaya ve eğlencelere harcadı. En sonunda yeniden çöpçü oldu. Evet. Mal. Siz de on beş milyon dolar kazanırsanız ki imkansıza yakın bu para. dört tane araba alıyorsunuz. Sonra iki tane de ev alıp kiraya veriyorsunuz. Arabalar değerlenirken de evden de pasif gelir geliyor. Yüzüklerin Efendisi Gollum'u çizdim. Çizdikten sonra elime Gollum'a sağlık dedin mi? Köprücük kemiği sever misin? Ne kemiği? Elime koyduğum yerde çıkan kemik var ya, orada bir kemik var, sever misin? Kemik niye seveyim? <laughs> Köpek miyim ben? Ayak seversin ama niye köprücük kemiğini sevmiyorsun? Bak şurada. Mutluluk mu? Duymuştum bir kere. Bakayım yine set post giriyordu bak, orada durdurdum onu son anda. Köpek serinliyor değil mi? Elektrik çarpmıyor mu lan?
Elektrik çarpar falan diyorlardı.
Doğum günüme dört gün kalmış, şaka mı? Peki bunun götünle ne <laughs> alakası var? Yani götünü niye böyle çekmişsin? Dikkat, Kürtler su satmak istiyor. Almazsan arabana, arabaya vuruyorlar. Sen şaka mısın? Haritalarda böyle bir şey çıkıyor mu? Neyse uygulamayı söyleyeyim, biz de indirelim de gitmeyelim böyle şeyler varsa. Tatil planı yaptığımız arkadaş grubumuzun bütçeleri yirmi beş, yüz, üç yüz, beş yüz. Tam olarak bu bu arada. Yani herkes bir plan falan yapmıştı ve gidememiştir. Öyle bir olay herkesin vardır. Ezilmiş tost ve muhtemelen tosta peçete yapışılmış mandalina ve top kek kokuyor. Mükemmel lezzet. Çay niye uçuyor harbiden?
Bu ne ya? Örgüye çay molası. Galiba Photoshop'la yapmışlar ya bunu. Değil mi? Çünkü bak buralarda böyle şeyler var. yüzde yüz Photoshop aynen. Günümüzde insanlar on kere alarm kursam yine uyanamıyorum. altı sıfır beş altı on altı buçuk. Orta çağda insanlar. Teşekkürler Oros. Çalışma saatim geldi. Beni yemlemeyi unutma adamım. <laughs> Yeah falan. Bu ne? Çaycı Hüseyin olarak bilinen bunun yeni tarzı sosyal medya. Filtre kahveler. Yok ne lan? Çaylar. Lan nasıl çay ama? Bu adam bayağıdır bir ölmüyor ha. Bir, bir şeyler de ölmüyor. Bu eller sadece tweet atmıyor. Keşke o eller biraz da salça atsa. Harbiden kanka ya. Bir salça malça bir şeyler eksik burada bak. Tavuklu pilav yapmış, biberin içine doldurmuş gibi olmuş yani. Elemanın biri yurtta limonlu bingo ile yıkanmış. Limonlu bingo. Limonlu min amına koyayım, bakalım hemen. Sıvı bulaşık deterjanı. Tabak falan yıkamak için bu. Bununla mı yıkanmış? Sen şaka yapıyorsun ya. Pırıl pırıl gezmiştir değil mi böyle? Cam gibi gezmiştir ya reis. Lan çocuk dizinin etkisinden kurtulamadı he. Of şöyle manitam olsa daha ne isterim. Uzaklaştırmak. <laughs> Hiç etik değildi bu. Hiç etik değildi adamım. Umumi hela böyle buldum böyle bıraktım. Ne? Afiyet olsun. Abi musluk çalışmıyordu, sen onları ne yaptın? Ah ulan kahpe dünya, ben ne yaptım oğlum? Sizin götlüğünüz ki hepsi. Çocuğun kafası dünyanın kafasıyla hemen hemen aynı boyda. İzmirli A K P plakadan gelince açıklama yapmak zorunda hissetmiş. <laughs> otuz beş A K P sekiz yirmi iki. Atatürk, atam izindeyiz Atatürk. Bir de adam her tuşa basmış bak. Atatürk Atatürk yazmış falan. İnandık abicim, tamam. Konuşmak isteyen şartlar ne olursa olsun konuşuyor gördüğünüz gibi. <laughs> Bunlar ne yapıyor oğlum bu tekerleğin üstünde ya? Sana ne kardeşim, ben belki yağlı seviyorum. Ne olmuş lan? Dost süt yağlı içme sütü. Dost acı söyle. Komik değildi değil mi? Kanka bu nasıl bir şey ya? Urfa'da bir yerde sacdan kaydırak yapmışlar. Çocuk çıkışta kebap olsun diye. Yani bu çocuk sabah kalktığında Çarpışa çarpışa yanar böyle.
Beyazdı.
Anime izleyen köylüdür. Türk genci sık sık balık tüketir. Çarpı. Martı balık tüketir. Tik. İstediği zaman yurt dışına çıkar. Türk genci çarpı. Martı çıkabilir. Evet arkadaşlar, asla ama asla üzülmüyoruz böyle şey. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Vallahi bu kadar, başka bir şeyler bulamadım. Evet, kafamın olduğu yerden buradan kanala buradan saatten önceki videolarıma gidebilirsin kendine. Çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma. Pattım.